Efendim hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. yirmi sekiz Temmuz Perşembe, yani yarın akşam Öz Farkındalık Aslında Nedir başlıklı bir webinarımız olacak. Özetle bu posterde gördüğünüz üç tane temel kaynak üzerinden hareket ederek oluşturdum içeriği. Böyle kısaca bir fikir vermek gerekirse, öz farkındalık sadece bireyin kendisini, güçlü yanlarını, işte güçlenmesi gereken yanlarını bilmesiymiş gibi e, algılanabiliyor ama öz farkındalık sadece e, bu çerçeveden bakıldığında biraz böyle e, güdük kalan bir kavram. Onun çok ötesinde bir kavram olduğunu öncelikle işaret edip hemen ardından da e, insanın hem kendisini hem karşısındakileri daha objektif anlayabilmesi, olayları daha e, <clears throat> e, kişiselleştirmeden e, daha net görebilmesi e, için faydalı olacak e, kavramlar olarak düşünebiliriz üzerinde duracağımız kavramları. E, yarın akşam sekiz buçukta başlıyoruz. Bir saatten fazla sürecektir, bir buçuk saat sürecektir diye düşünüyorum. E, görüşebilmek ümidiyle efendim. Hoşça kalınız.